Oley! 10 gün sonra okullar açılıyor. Şimdi neler yapsam acaba ya? Son 10 günümüz kaldı. Yemin ederim bütün öğretmenlerimi özledim ya. Özlem öğretmenimi çok özledim ya. Şimdi ben 3. sınıf oldum. Oley, okul açılsın, 10 gün kaldı. 10 gün nasıl geçecek acaba şimdi ya? Şimdi neler yapsam? Birazcık kitap mı okusam? Ders mi çalışsam? Oley, 3. sınıfta neler çıkacak acaba karşımıza? Abi çok güzel olacak. 3. sınıf oldum. Yaşasın. Okulların açılmasına geri sayım. Sadece 10 gün kalmış okulların açılmasına. Sen ciddi olamazsın. Tatile daha yeni girdik. Şimdi sabah uyanmalar. Oh, telefon sesi. Sınavlar, 45 dakika ders. 2 dakika teneffüs. Abi neler oluyor? Neler oluyordu? Şimdi ben bu sene 8. sınıfa mı geçtim? Daha yaz tatili yeni başlıyor. Daha tatile gidecektik biz ya. Allah'ım sen bana yardım et. 10 gün içinde neler yapabilirim? Kalbim duracak. Eyyüzü billahi şeytancı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kalbim duruyor galiba. Kalbim. Kalbim durdu mu? Anne kalbim. Kalbim. Kalbim durdu galiba. Hova, işte bu sene baba 12. sınıf oldu. Hadi bakayım. Şimdi şu 9. sınıfları birazcık trolleyelim şöyle. Bir şunları bir iki şaplak böyle. Birazcık dövelim onları, böyle akları yerlerine gelsin. En önemlisi de oğlum şimdi ben okula nasıl gireceğim lan? Bu sene ehliyeti de aldık, araba da altımda. Şimdi Meryemler de oradadır okulun girişinde. Onların önünde bir yanlarım şöyle bir. Meryem hasta olur bana. Abi her zaman karizmayım ben ya. Her zaman karizmayım ya. Oğlum şimdi müdür kızmasın. Arabanın anahtarını falan elimden alır. Ya bir yumrukta canını alırım o kelin. Hayırdır ona ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir de arabama el koyacakmış. Hadi siktir git. Siktir. Arabamı alacakmış bir de. Ama bir şey diyeyim mi? Harbi söylüyorum var ya, çok tehlikeli olacağım okulda ha. Bir el freniyle gireceğim bak. Kapı açık ya şimdi. İyi dinle bak şimdi. Osman oradan kapı açık. Direksiyonu kırdın mı? Bir el freni çekeceğim. Tam Merve'nin önündesin. İşte bu 12. sınıf. Hayat. Hayat.